Herkese merhaba. Bir dakika bir sesi kısayım. Sonra telif yemeyelim. Şimdi bu videoyu biraz farklı başladık. Arka tarafta başladık. Çünkü bu otomobilin arkası önemli. BYD Han E segmentindeki bir sedan otomobil olduğu için makam otomobili olarak da rahatlıkla kullanılabiliyor. Arkada bayağı bir özellik var. Şimdi dilerseniz onları anlatmaya başlayayım. Otomobil 5 kişilik bir otomobil ama şu orta tarafın inmesiyle sanki 4 kişilik böyle spor bir otomobil gibi de olabiliyor. Yani buradaki koltuğunuzu bir business class gibi yan taraftan ayırabiliyorsunuz. Burada 7 inçlik bir ekran var, bir tablet var. Bu tablet çıkmıyor fakat burada entegre şekilde duruyor. Burada bardaklıklarımız var. Burada ise yine içi böyle kumaş, süet gibi olan güzel bir gözdağı var. Buraya da işte defter, kalem vesaire, telefon koyabiliyorsunuz. Ayrıca yine telefonunuzu vesaire şarj edebileceğiniz burada iki tane de USB-C çıkışı var. Yine ön tarafta ön iki koltuk arasında klimayı da kontrol edebiliyorsunuz. Ama bütün kontrolleri asıl buradan yapabiliyorsunuz. Hatta bayağı bir kontrol yapabiliyorsunuz. Bayağı da şaşırtıyor. Örneğin burada normal otomobil modundayım ben. Yani hiçbir ayarı yapmadım. Bakın benim koltuğumu buradan ayarlıyorum. Sırtını böyle yatırarak daha dinlenme moduna geçebiliyorum. Aynı zamanda zaten burada da tuşları var. Buradan da onları yapabiliyorsunuz. Başka ne yapabiliyorum? İşte müziğin sesini kısıp açabiliyorum. Ambiyans ışıklarının renklerini ayarlayabiliyorum. Kapatıp açabiliyorum. Yine buradan müziği vesaire değiştirebiliyorum. Sunroof'la ilgili açıp kapayabiliyorum. Hatta perdesini şöyle biraz kapayalım. Burayı böyle daha karanlık şekle büründürebiliyorum. Onun dışında koltuğumuzun soğutma ve ısıtmasını buradan ayarlayabiliyorum. İki tarafta da bu arada ikişer kademeli soğutma ve ısıtma var. Ama en önemli özellik bence şuradan ön koltuğa geçtiğiniz zaman bak ön koltuğu böyle tam makam pozisyonuna alabiliyorum. Hatta bunu da biraz ileri alayım. Buradan sürücü hariç 3 koltuğu da ayarlayabiliyorsunuz. Böylece bacak bacak üstüne şu şekilde atıp rahatlıkla seyahat edebiliyorum. Koltuk döşemeleri çok güzel. Renk kombinasyonu bence çok güzel. İşte şuradaki detaylara baktığınız zaman ahşaplar, buradaki deriler, bakın burası falan yumuşacık. İşte burada ceketinizi vesaire asmak için güzel bir yerimiz var. Dynaudio'nun 12 hoparlörlü ses sisteminin 2 tane hoparlörü burada yer alıyor ve gerçekten bayağı başarılı çalıyor. Burada işte yine baklava şeklinde dikişli güzel detaylar var, deri detaylar. Yani genel malzeme kalitesi konusunda premium bir otomobilin içindeyim. Rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Eğer bunu kullanmak istemezseniz 5 kişi seyahat edecekseniz bunu bu şekilde kapatabiliyorsunuz ve işte burada 5. kişinin oturabileceği geniş bir alan yer alıyor. Bu arada diz mesafesi konusunda fazla bir şeyden bahsetmeme herhalde burada gerek yok. Baş mesafesi de her ne kadar bu otomobil silüeti böyle biraz spor otomobil, tavanı basık gibi gözükse de bakın benim için gayet iyi. Bu arada belki sıkılmışsınızdır ama yeni seyredenler olabilir. Benim boyum 1.90, dolayısıyla normal standartlarda biri değilim. Ben buraya sığabiliyorsam herkes rahat rahat sığabilir diye düşünüyorum. Bir şeyden daha bahsedeyim. Bunu açtığınız zaman suyumuzu da yine buraya koyalım. Şu arkaya yine ulaşabileceğimiz burada bir kapak yer alıyor. Bu kapağı zaten biliyorsunuz. Kayak kapağı ya da işte golf sopası kapağı derler. Arka taraftan gerçi oldukça büyük bir bagaj olmasına rağmen Ön tarafa uzun nesneleri uzatabiliyorsunuz koltukları yatırmadan.
Uzanayım.
Bayağı da güzel dönüyor. Arka taraf oldukça konforlu. Dediğim gibi bu kadar şımarıklık yeter. Oğlum müsait bir yerde duralım. Otomobilde anlatacak çok şey var çünkü. BYD Han SUV versiyonu Tank ile birlikte BYD ürün gamının en üstünde yer alan bu iki model. İki modelden biri. Sedan E segmentinde yer alıyor. Yani rakiplerine baktığınız zaman işte Mercedes EQE, Tesla Model S gibi ürünleri görebiliriz ya da BMW 5 serisi de diyebiliriz. Tabii bu değerlendirmede en büyük faktör otomobilin boyu. Otomobilin boyu yaklaşık 5 metre. Tam olarak söylemek gerekirse 4995 milimetre. Ayrıca yine ön ve arka lastiklerin arasındaki mesafe de oldukça uzun. O da yaklaşık 3 metre. Bu ne anlama geliyor? Otomobilin içinin de oldukça geniş olduğu anlamına geliyor. Ve elektrikli otomobil lügatında ön ve arka lastiklerin arasındaki mesafe ne kadar büyük olursa araya o kadar büyük bir batarya da sıkıştırılabilir. Bahsettiğimiz batarya 88 kW hacminde. Ama tabii kullanılabiliri 85.4 kW. Zaten batarya teknolojisi deyince dünyada ilk akla gelen firmalardan biri zaten BYD biliyorsunuz. BYD özellikle Blade batarya teknolojisiyle artık Tesla'ya bile bataryaları veren firma. Ve bu otomobilde kendileri üretiyor ve hatta BYD'nin şöyle bir özelliği var. Bütün her şeyini kendileri yapıyor. Yani Çin'de üretip Avrupa'ya gönderdiği otomobilleri bile kendi gönderiyor. Gemilerin bile sahibi o. Tekrar tasarımına dönersek bu otomobilin tasarımını ejderhadan ilham almışlar. Ön özellikle farlarının tasarımı, ortada o ızgara dediğimiz güzel böyle fırçalanmış alüminyum gibi gözüken detay böyle bakışlarını bir ejderhaya dönüştürüyor. Ayrıca yine şu C sütununa bakarsak C sütunundaki ejderhanın solungaçları gibi gözüken yine fırçalanmış metal görünümündeki bu yapıda otomobilin detayları arasında. Ama otomobilin genel detaylarına, tasarım detaylarına baktığınız zaman tek tek nokta nokta bu akıcılığın arkasında da aslında yine fizik kuralı var. Otomobilin rüzgar direnç katsayısı var. CD olarak adlandırdığımız bu direnç katsayısı bu otomobilde 0.233 CD. Şöyle açıklayayım. Bundan 5 sene öncesine bakarsanız 0.3 CD'lik bir rüzgar direnç katsayısı inanılmaz bir rakamdı. Tabii bu ne işe yarıyor? Hem otomobilin daha az tüketmesine neden oluyor, hem yüksek süratlerde rüzgara olan direncini minimize ediyor. Bu da tabii hem otomobilin performansına hem de tüketimine oldukça olumlu bir katkı yapıyor. İşte bu otomobilin tasarımı da aslında tamamen bunun üzerine kurulmuş. Hatta otomobilin alt tarafına imkanımız olsa da şöyle kaldırıp altına baksak otomobilin altının da böyle dümdüz olduğunu görüyorsunuz. Çünkü alttan da rüzgar geçiyor ve orada da direnç olmaması gerekiyor. Şimdi otomobilin altı demişken kullanırken anlatacağız gerçi ama şöyle kısaca bir üzerinden geçeyim. Önde ve arkada birer tane motor var. Dolayısıyla bu otomobil dört tekerlekten çekişli hale geliyor. Öndeki motor 245 beygir gücünde, arkadaki ise 272 beygir gücünde.
320 Nm tork, arkadaki ise yine 350 Nm tork üretiyor. Bunların bileşenleri tam böyle alt alta toplanarak yapılmıyor. Bu otomobilin bileşen beygir gücü ise 517 beygir, tork değeri ise 700 Nm. Bu rakamlar ne ifade ediyor? Bu otomobilin oldukça hızlı bir otomobil olduğunu ifade ediyor. Zaten arka tarafa da bunu gururla yazmışlar. Han alt tarafta da 3.9 S. Bu ne anlama geliyor? 3.9 saniye. 0-100 km hızlanma değeri. Otomobilin arka tasarımına dikkat ettiniz mi? Önü gibi o da oldukça aerodinamik, böyle oldukça akışkan bir tasarıma sahip. Stoplarımız gördüğünüz üzere biraz böyle karakteristik hareketlerle yanıp sönüyorlar. Komple bir led far var burada. Orta tarafta yanıyor. Arkası böyle biraz daha daralarak geliyor. BYD'nin SUV modellerinin aksine onların bagaj butonları burada yer alır. Bu otomobilin ise hemen şunun altında yer alıyor. Tabii ki elektrikli bir bagajımız var. Camla birlikte açılmıyor. Dolayısıyla yükleme alanı konusunda böyle çok rahat yükleyebileceğiniz bir durum yok. Üstten koyacağınız bir durum yok ama arkaya doğru oldukça derin bir bagaj var. 410 litrelik bir hacmi var bunun. Tabii alt tarafta yürüyen aksam, bu arada hemen ondan da bahsedeyim. Bunun arka süspansiyonu da bağımsız. Dolayısıyla bağımsız süspansiyon olduğu zaman bagajdan biraz kaybediyorsunuz. Ve tabii ki arka taraftaki motor ve onun ekipmanları da bagajın tabanını biraz daha yükseltiyor. Ama yine de alt tarafta özellikle şu arka tarafa doğru işte lastik şişirme aparatı, onun solüsyonu vesaire ve de incik boncuk çekme halkası ve burada da yine şarj kablonu vesaire koyabileceğiniz bir yer bulunuyor. Ve BYD tasarımcıları otomobili üretirken şu yanlara da oldukça derin gözler yapmışlar. Yani buraları da değerlendirmişler. İncik boncuğu buraya koyabiliyorsunuz ama sağ tarafta yine Dynaudio'nun kocaman bir subwoofer'ı var. Göz sadece o tarafta. Yine buraya bir dipnot düşeyim. Elektrikli otomobil aldığınız zaman çoğu marka kablolarını ekstra olarak satıyor. Bu otomobilde yine standart olan bir özellik var. Birlikte gelen bir özellik. Burada şarj ettiğiniz sokete şuradaki kabloyu koyuyorsunuz. Hemen onu da göstereyim size. Bakın bu kabloyu taktığınız zaman görüyor musunuz? Dörtlü uzatma prizi dışarıya elektrik verebiliyor. 3,5 kW gücünde elektrik sağlayabiliyor. 3,5 kW da neye denk geliyor? Yani bayağı evdeki beyaz eşyaları bile çalıştırabilecek bir güce sahip. Ve burada 4 tane ürünü çalıştırabiliyorsunuz. Bunları falan hep diğer markalar parayla satıyorlar. Ama BYD'de bunlar standart donanımda geliyor. Hemen arkasında yine otomobili 220 volt yani normal prize takıp şarj edebileceğiniz bir kablo daha geliyor. Onun yanında yine hızlı şarj ya da Wallbox'ta şarj edebileceğiniz bu çift tarafı da aynı olan kablodan da geliyor. Bunların hepsi dediğim gibi ücretsiz olarak otomobilde veriliyor. Bu bence çok büyük bir avantaj. Çok dikkat etmiyor insanlar ama büyük avantaj. O zaman bagajı kapatalım, biraz da içerisini anlatalım. Çünkü içeride de bayağı bir detay var. Gerçi arka koltuğu en baştan anlatmıştık. Hemen öne geçelim. Otomobilin anahtarının diğer BYD modellerinden farkı yok. 4 tane buton var. Açma, kapama. 2 kere bastığınız zaman bagajı açıyor. En altta da otomobili uzaktan çalıştırıyor. Uzaktan çalıştırma ne anlama geliyor? Hava çok sıcak. Siz otomobile bindiğiniz zaman içerisi yanar ya. İşte buna basıyorsunuz. İçeriden de onu ayarlıyorsunuz.
Otomobilin klimasını çalıştırıyor. 5 dakika öncesinden 10 dakika öncesinden otomobil sizi serin bir şekilde karşılıyor. Ya da tam tersi, hava çok soğuksa sıcak bir şekilde karşılıyor. Zaten bu otomobiller elektrikli olduğu için kalorifer için motorun ısınmasına vesaire de gerek yok. Bu da iyi bir avantaj. Dikkat ettiniz mi? Kapı kolları yine içeride. Elektrikli otomobillerin çoğu artık böyle. Bu da yine aerodinami katsayısını aşağı düşüren unsurlardan biri. Anahtara gerek yok. Cebinizde geliyorsunuz. Bu düğmeye basıyorsunuz. Açılıyor ve içine giriyorsunuz. Unutmadan size biraz da jantlardan ve lastiklerden ve içindeki ekipmandan bahsetmek istiyorum. Şimdi BYD diyorsunuz, Çinli diyorsunuz ama bu otomobilde çok güzel üst kalite ürünler kullanılmış. Lastiklere bakın. Michelin Pilot Sport 4, 19 inç, 245 45 19 ebadında çok kaliteli lastikler geliyor. Jantlar oldukça şık. Ortada bijonlar gizli, güzel bir kapağı var. Ama jantın arkası daha şık. Yine Brembo'nun üst düzey bir fren sistemi var bunda. Fren disklerinin ebadını araştırdım ama onu bir türlü bulamadım. Ama gördüğüm kadarıyla 360, 370 belki de 380 milimlik kocaman bir diskimiz var. Ve burada yine Brembo'nun 6 pistonlu büyük frenleri var. 2250 kiloluk bir otomobil, hızlı bir otomobil, freni de önemli. Ve BYD'yi frene bu şekilde önem verdikleri için buradan kutlamak istiyorum. Parayla alınmaz onlar yani. Şimdi malzeme ve işçilik kalitesinden şüpheli olanların bu kapıya bence bakması yeterli. Bakın burada ne kadar fazla malzeme kullanılmış ve ne kadar güzel detaylar var. Ve işçilik olarak da baktığınız zaman işte şuradaki birleşim yerleri, işte şu butonların yerleri, kullanılan malzemeler, butonlar vesaire hepsi hep üst kalite. Yani bunu rahatlıkla bir premium otomobil olduğunu söyleyebiliriz. İşte buradaki dikiş detayına bakın. Burada yine ahşap, siyah maun görünümüne bakın. Hemen buradaki butonlara baktığınız zaman yine güzel detaylar var. Mesela çocuk kilidi. Çocuk kilidi iki taraflı olarak ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Genellikle otomobillerde çünkü buradan bastığınız zaman arka tarafı kilitler. Bunda sağdaki ya da soldaki oturana göre ayrı ayrı kilitleyebiliyorsunuz. Keza ayna butonları vesaire de aynı şekilde yer alıyor. Otomobilin içine girdiğiniz zaman, daha doğrusu girerken yine elektrikli koltuk arkaya giderek size daha rahat bir yer sağlıyor. Bu arada direksiyonun da elektrikli olduğundan bahsetmem gerekiyor. Otomobili şu butonla çalıştırıyorsunuz. Sürücü koltuğuna geçtiğiniz zaman, bakın hemen şu ayarı size göstereyim. Bayağı bir derinlik ayarı yapabiliyorsunuz. Yukarı aşağıda direksiyon ayarı çok iyi. Genellikle çünkü uzak doğu markaları bu ergonomiye çok fazla dikkat etmiyorlar. Ama BYD bu konuda hakkını vermek lazım. Oldukça iyi. Önünüzde bir kadranınız var. Yine dijital kadran. Diğer BYD modellerinden tanıdığımız bir kadran bu. Fakat burada head-up display oldukça büyük bir alanı kaplıyor ve buradaki bütün bilgileri görebiliyorsunuz. O bence güzel bir ayrıntı. Zaten yine BYD'nin klasikleşmiş 15.4 inçlik multimedyası otomobilin iç tarafını tamamen domine ediyor diyebiliriz. Tabi burada yine aynı hareketi bir yapmamız lazım değil mi? Şunu bir çevirelim.
Ama yatay bence çok daha güzel. Ortada hemen havalandırma ızgaraları. Bunun arkasında yine açılabilir bir kapak. Burada derin bir telefon gözü. Bir tane USB-C, bir tane de normal USB şarj soketleri var. Bu da bence iyi bir ayrıntı. Çünkü bazılarında USB-C olmayabilir. Bardaklıklar demiştik. Anahtarı da buraya koyabiliyorsunuz. Arkada yine gelenekselleşmiş bir vites topuzumuz var. Yani buradan ya da işte buradaki butonlardan yapmıyorsunuz o işi. Vites topuzu gerçi kısa, çok fazla yer kaplamıyor. Hemen burada yine kısa yol tuşlarımız var. Ses, dörtlü, sürüş modları, reküperasyonu vesaire ayarlayabildiğiniz ve yine elektronik el freni de burada yerini almış durumda. Bu arada start stop butonu böyle kristalize, şeffaf. Onu da oldukça şık yapmışlar. Şurada hemen kol dayamanın altında bakın bir yer var. Buraya telefonunuzu koyuyorsunuz. Kablosuz olarak şarj olabiliyor. Kol dayama yine sağlı ve sollu açılabiliyor bölmeli olarak. Burada yine bir gözümüz var. 12 voltta dahil olmak üzere iki tane USB şarj soketimiz var. Yine kocaman bir torpido gözümüz var. Torpido gözünün içi de böyle kadife kaplı, ses çıkarmasın diye. Şu yan tarafa doğru baktığınız zaman burada herhangi bir ekran vesaire yok ama ambiyans ışıkları müziğe de göre ayarlanabilir bir tarzda yanabiliyor. Yani yanıp yanıp kapanabiliyor ya da işte şiddetini, renklerini vesaire hepsini değiştirebiliyorsunuz. Şuradaki göğsün birkaç renk olması da güzel bir ayrıntı. Aslında baktığınız zaman o alıştığımız ekstra modern otomobiller gibi değil. Biraz böyle geleneksel bir tasarımı var ama modernlikle ilgili bütün her şeyi de bu otomobile aktarmışlar. Yani yabancılık çekmeyeceğiniz, karmaşa yaşamayacağınız bir otomobil bu. Burada kocaman bir ekran olması çoğu otomobilde işleri karmaşıklaştırabiliyor. Ekranın içinden ayarlar yapabilmek adına ya da işte klimanızı ayarlamak için işte buradan tuşunu bulacaksınız da oradan onu ayarlayacaksınız da bunlarla çok fazla uğraşmıyorsunuz. Bakın BYD o konuda da güzel bir sistem yapmış. Şöyle 3 parmağınızla sağa sola çektiğiniz zaman üfleme şiddetini, yukarı aşağı çektiğiniz zaman da ısıyı ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısa yol tuşları benim çok beğendiğim özellikleri BYD'nin. Zaten geri kalan kısa yol tuşları hep direksiyonun üstünde yer alıyor. Direksiyon bu arada oldukça şık. Yine iki renkli olarak yapmışlar ama bazıları bu iki rengi o kadar fazla abartıyor ki böyle çok daha basitleştiriyor olayı. Basit gözüküyor. Burada da yine BYD o premium hissinden hiçbir ödün vermeden oldukça şık bir direksiyon simidi ve malzeme kalitesini yakalamış diyebiliriz. Otomobilde tahmin edebileceğiniz üzere zaten bütün sensörler mevcut. Şerit takip asistanı, kör nokta uyarı asistanı, önde ani çıkan tehlikelere karşı sezebilen ve fren yapabilen bir sistem, yine arka çapraz uyarı sistemleri, 360 kamera, park vesaire, zaten bu otomobilde her şey mevcut. Burada bir özellik daha var. Bakın bir kamera var. Hatta bu kameranın bir kapağını yapmışlar. Yani biraz böyle şüpheci olanlar telefonlarını, kameralarını falan da kapatır ya. Buraya öyle bir şey yapmışlar. Ve buradan mesela video çekip tanıdığınıza yine yollayabiliyorsunuz. Ya da burada hafızaya atabiliyorsunuz. Hatta hemen deneyelim. Hey BYD.
Selam.
Selam.
Kusura bakmayın, yakalayamadım.
Bunlar olacak, bunlar olacak. Bunlar sıkıntı değil. Kamerayı açar mısın? Hey BYD.
Selam.
Kamerayı açar mısın?
Kamera açılıyor.
Aha ben şöyle bir fotoğraf çekeyim.
Ya da şuradan aşağı alıp videoda çekebiliyorum. Selam. Bugün biraz bizim çekim uzadı. Akşam geç geleceğim. Haberin olsun. Görüşürüz. Bunu hanıma yollayayım mesela. Bu arada ekranın çözünürlüğü çok iyi. Hisleri, tepkileri çok iyi. BYD asistanı, araç görüntüsünü mesela dışarıdan görebiliyorsunuz. Sağ sol değiştirebiliyorsunuz. 360 kamera var. Onu söyleyebiliyoruz. Bakın 3D'de böyle her yeri döndürebiliyorsunuz. Hatta Doğanay'ın ayakları burada. <laughs> Kocaman ayaklarım varmış. Vesaire vesaire. Zaten artık günümüz otomobillerinde birçok şey mevcut. Hemen bahsedeyim. Kablosuz Apple CarPlay'imiz var. Android Auto'muz da aynı şekilde kablosuz olarak buraya aktarılabiliyor. Ama ekran yatay şekildeyken oluyor. Dik şekilde geçtiği zaman Apple CarPlay bağlanıyor ama burada ekran çıkmıyor. Ön koltuklar için de tıpkı arkadaki gibi ısıtma ve soğutma mevcut. Buraya basıyorsunuz. İki kademeli ısıtma, iki kademeli soğutma, aynı zamanda da direksiyon ısıtması bu otomobilde mevcut. Hemen bu ekranı açmışken hava temizlemeden de bahsedeyim. Burada yine PM2,5 adında bir hava temizleme sistemi yer alıyor. Özel bir filtre var ve bunu açtığınız zaman hani evlere alıyoruz ya böyle iyonizer hava temizleme cihazları. İşte bu otomobilin içinde o mevcut. İçeriği bütün kokuları yok ediyor. İçerideki hava kalitesini arttırıyor. Açılabilir cam tavana da değindikten sonra bu da standart olarak geliyor. Otomobili isterseniz bir alalım. Bakalım ne kadar performanslıymış ona bakalım. Ve bu kadar ağırlığa rağmen acaba bu ağırlığı süspansiyonlarla ya da frenle ne kadar kontrol edebiliyor? Onunla ilgili yorumlarımızı yapalım. Hadi o zaman yolda görüşürüz. Şimdi BYD Han'ın çok güçlü bir otomobil olduğundan bahsetmiştik. Önde ve arkada birer tane elektrik motoru. Bunlar elektronik olarak birbirlerine bağlı ve bu ikisinin birleştirilmiş gücü 517 beygir olduğundan bahsetmiştik. 700 Nm torku var. Bu sayede tıpkı bagajda yazdığı gibi 3.9 saniyede sıfırdan 100 kilometreye çıkabiliyor. Onu birazdan test edeceğiz. Fakat yine tüm elektrikli otomobillerde olduğu gibi bunda da 180 kilometrelik bir hız sınırlaması var. Yani maksimum 180 kilometre yapabiliyor saatte. Kağıt üzerinde bu değerler tamam, oluşturulabilir değerler. Ama asıl olay bu değerlere hükmetmek. Yani gaz tepkisi, frenler, yol tutuş, altyapı, süspansiyon, bunların hepsinin üst düzey olması lazım. Çünkü bu güçler ancak spor otomobillerde var. Spor otomobilde ona göre üretiliyor. Ama içinde bulduğumuz otomobil sonuçta lüks bir sedan. Yani videonun başında da gördünüz. Arkada çok rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde, sessiz bir şekilde, aynı zamanda da performanslı bir şekilde tüm donanımları kullanarak seyahat edebiliyorsunuz. Şoförlü olarak kullanılabiliyor. Onun dışında direksiyona geçtiğiniz zaman da bu otomobil size zevk veriyor. Ama tabii o zevk kabuslara dönüşebilir. İşte BYD buna engel olmak için bu otomobilin altyapısını çok güzel tasarlamış. Önde MacPherson tipi Süspansiyon sistemi var. Arka tarafta yine bağımsız çok kollu bir süspansiyon sistemi var. Ve bunlarda kullanılan amortisörler elektronik olarak sertliğe ayarlanan amortisörler. Yani sürüş modlarına göre sertleşiyor ya da yumuşayabiliyor. Şimdi 2250 kilogramlık bir ağırlık, bir kütle bu süspansiyonun çalışmasını çok daha zor duruma getiriyor. Çok daha meşakkatli duruma getiriyor. Daha doğrusu getirmesi gerekiyor. Ama BYD Han'da <laughs> bu işi çözmüşler. Çok net söyleyebilirim bunu. Tabii ki bunda kocaman bataryanın otomobilin tabanında yer alması çok büyük bir artı. Otomobilin çünkü ağırlık merkezini oldukça aşağı çekiyor. Otomobilin ağırlık merkezi ne kadar aşağıda ve ortada olursa otomobilin dengesi de o kadar iyi olur. Bu arada şundan da bahsedeyim. BYD Han'ı birkaç otomobil yorumcusu yurt dışında kantara çıkarmışlar ve ön arka arasındaki ağırlık dağılımına bakmışlar. Ön taraf kütlenin %49'u önde, yani ön lastiklere toplam ağırlığın %49'u basarken arka lastiklerde ise %51'lik bir ağırlık dağılımı var. Yani ideale yakın bir ağırlık dağılımı var. Bu da büyük bir artı. Zaten lastiklerimiz çok iyi. En iyilerden birini kullanmışlar. Frenler deseniz dünyanın en iyi markalarından biri. Bütün süper sportlar, egzotikler bile bu markayı kullanıyor ve o markanın iyi bir ürününü kullanmışlar. Kocaman bir disk, kocaman bir kaliper. Bu nedenden dolayı şöyle otomobile baktığınız zaman ya da kağıt üzerinde listeye baktığınız zaman, komponentlere baktığınız zaman zaten başarılı olması bekleniyor. Tabii burada başka bir konu daha var. Yani otomobilin gücünden mütevellit biz hep böyle spor otomobillerden bahsediyoruz. Ama tabii spor otomobillerin bir negatif yanı var. Çözemedikleri bir yanı var daha doğrusu. Konfor. Yani bu aslında iki taraflı bir denklem, iki uçlu denklem. Eğer sportif tarafa çok giderseniz bu sefer konfordan ödün veriyorsunuz. Eğer konfor tarafına giderseniz bu sefer de sportiflikten ödün veriyorsunuz. İşte elektronik kontrollü amortisörler bunu sağlıyor. Otomobil özellikle konfor modundayken, yani benim diyen bir markanın otomobilinden, premium üst segment bir otomobilinden aşağı kalır bir yanı yok süspansiyon konusunda. Çok konforlu. Ses yalıtımı deseniz yine ön cama baktığınız zaman yine ön tarafta daha kalınlaştırılmış UV filtreli özel bir cam kullanıyorlar. Atıyorum önde bir içten yanmalı ses çıkartan bir motor olmamasına rağmen yine de kaputa izolasyon yapmışlar. Malzemeden kaçmamışlar ve dolayısıyla otomobil oldukça sessiz. Motor konusunda tabii ki oldukça sessiz olacak ama yol sesi konusunda ve rüzgar sesi konusundaysa yine oldukça başarılı. Üst süratlerde bile içeriye hiç rahatsız edici bir ses almıyor. Sağından solundan herhangi bir trim sesi, tıkırtı takırtı hiçbir şey gelmiyor. Süspansiyondan özellikle şehir içinde ya da böyle bozuk yollarda kullandığınız zaman yine hoplama, zıplama, takırtı bunların hiçbiri bu otomobilde yok. Yani Türkiye'ye yeni gelen genç markaların içinde özellikle de elektrikler arasında BYD'yi zaten ben biraz daha farklı bir yerde tutuyorum. Ama bu otomobil o BYD'nin bulunduğu farklı yerin de üstünde. Yani şimdiye kadar kullanmış olduğum en güzel BYD diyebilirim. Kullanışı en zevkli ve tabii ki en performanslı. Şimdi performans demişken istiyorsanız bir 0-100 değerine bakalım. Şöyle duralım. Burada bu arada fazla trafik olmuyor. Dolayısıyla rahatız. Şu direksiyondan hemen bir launch kontrolü açalım. Sport'a getirin diyor. Tabii ki unutmayalım bunu. Sport'a getirdik. Launch kontrolü açtık.
Kendini hazırlıyor otomobil. Ön taraftaki kadran tamamen değişiyor. Bir pist, yarış pisti ortaya çıkıyor. Öyle bir görünüm oluyor. Sağ tarafta saniye saymaya başlıyor. Üst tarafta hızımız var. Sol tarafta da bize diyor ki bir dakika sonra OK tuşuna basın hazırlık aşamasında. Muhtemelen hazırlandı. Bakalım 3.9 saniyede dedikleri gibi çıkacak mı? Hadi bakalım. Oldu bile. Tam 3.9 saniye. Görüyor musunuz? Tam. Bundan önceki denememde, daha doğrusu en iyi denemem 3.8'miş. Belki bir kere daha deneyebiliriz. Bir de dikkat ettiğim bir şey var. Bu tip otomobillerde, yani fazla gücü olan otomobillerde tutunma da biraz daha zorlanır. Otomobil sağa sola gider, işte ufak patinaj çekmeye çalışır ya da patinaj çekmeye çalıştığı zaman elektronik sistemler, çekiş kontrol sistemleri çok fazla devreye girer ve bu performansa engel olur. Bu böyle gayet lineer bir şekilde size hem hissettirerek hem de zorlandığını hissettirmeyerek çok böyle sağlıklı lineer bir hızlandırma sağlıyor. Yine elektrikli otomobillerde benim en çok şikayet ettiğim, daha doğrusu aslında elektrikli otomobiller üretilirken en büyük mevzu içten yanmalı otomobillerin verdiği hisleri verememesi. Fren tepkisi, gaz tepkisi, direksiyon tepkisi, bunlar içten yanmalı motorlar gibi olmuyor genelde. Ve bu içten yanmalı motorların hislerine en çok yaklaşan her zaman kazanıyor ve bu kolay bir iş değil. Şimdi burada bakın gaz tepkisi şu anda %10 falan basıyorum gaza. %15'e çıkardım. Tatlı bir şekilde gidiyor. Birçok otomobilde, elektrikli otomobilde o %15 biraz daha gaza bastığınız zaman et gibi oluyor. Hiç hissettirmiyor bile. Şimdi bu otomobilin gaz tepkisi o konuda çok iyi. Ya da bakın şimdi gaz gecikmesine de bakalım. Şimdi sabit gidiyorum 60 kilometre. 3, 2, 1, 0. <laughs> Zaten zor diye 140 oluyorsun. <laughs> Ve burası yol bozuk ve spor moddayız. Aslında süspansiyon sert modda. Ve ona rağmen bakın otomobilde hiç böyle hoplama, zıplama, tangırtı tıngırtı yok. Duyuyorsunuzdur. Ya da kameradan hissediliyordur. Dediğim gibi gaz tepkisi çok iyi. Fren desen, hatta onu da şu düzlükte bir deneyelim. Şöyle 100'e çıkalım. Fren. Zemin bozuk. ABS güzel çalıştı. Lastiklerimiz de böyle asfaltı tırnaklarıyla kazıdığını hissettirdi. Ses çıkardı ve bence gayet iyi durdu. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu otomobil beni etkiledi. Beklentilerimin bayağı üstünde açıkçası. Şimdi gaz tepkisi dedik, fren pedalı dedik. Üçüncü neydi? Direksiyon. Şimdi bu otomobilin direksiyonu da tatlı sert. Böyle boş değil direksiyon ama çok sert de değil. Yapması gereken hareketleri, yönlendirmeleri, yani beyninizden ne geçiyorsa bu performanslı kullanımda viraja girmek de olabilir. Yani otomobilin lastiğinin hangi çizgiye, hangi noktaya basmak istediğine siz beyninizle karar verirsiniz ama çevirirsiniz, bazen otomobil oraya dönmez. Orayı tutturamazsınız. İşte bu direksiyon ve artı otomobilin şasisinin, gövdesinin sizde yarattığı his ve güvenle alakalı bir konu. Bunun direksiyonu da yine ne yumuşak ne sert. Bence bunu da Gayet başarılı bir şekilde ayarlamışlar. Şehir içi manevralarında da gayet yeterli, sert gelmiyor. Ama performanslı kullanımda da ya da önünüze ani bir şey çıktı, eyvah dediğiniz zaman bakın hemen tepki veriyor. Ve bu tepkiyle beraber yine elektronik destek sistemleri devreye girerek otomobili stabil tutmaya çalışıyor. Buna benden de yine tam not. Bir kere daha 0-100 deneyelim. Ama telefonumuzu buraya koyalım. Bakalım böyle koltuğa sırtını yapıştırırlar derler ya. Öne eğilemezsin, suyu alamazsın. Onun gibi deney yapalım. Bakalım o hızlanmanın getirdiği G kuvvetiyle hangi sürete kadar telefon orada kalacak. Hızlanmaya başlayacağım ve telefonu bırakacağım. Evet. 95 kilometrelere kadar falan <laughs> telefon burada kaldı. <laughs> Çok iyi ya. Bu arada bu sefer de 4 saniyede çıkmışız. Yani bir salise yavaş kalmışız. Şimdi sürekli performanstan bahsettik. Biraz da otomobilin altyapısından, elektriğinden konuşalım. Bir kere 800 voltluk bir altyapıya sahip. Zaten önceden de söylediğimiz gibi BYD'nin kendi ürettiği meşhur Blade bataryası var üzerinde. Saatte 155 kW'la şarj olabiliyor. Bu değerde 85 kW'lık bir bataryayı %80'e kadar yarım saat gibi bir sürede dolmasını sağlıyor. Eğer evden şarj ederseniz, Wallbox'a bağlarsanız AC akımla, yani yavaş şarjla 11 kW'la saatte dolabiliyor. Peki menzili ne kadar? 521 kilometre WLTP normlarına göre, ama bu karma kullanımda. Eğer sadece şehir içinde dikkat ederek kullanırsanız fabrikanın söylediğine göre 600 kilometreleri aşmanız mümkün. BYD Han'ı özetlersek hızlı bir otomobil, 4 tekerlekten çekişli, elektrik teknolojisi konusunda zaten BYD'ye çok fazla laf söyleyecek biri yoktur diye düşünüyorum. Bu otomobilde konfor deseniz maksimum, altyapı deseniz, kullanılan malzemeler deseniz onlarla ilgili zaten en iyi markaların en iyi malzemelerini kullanmışlar. Süspansiyonu, freni, lastiği vesaire. İşçilik kalitesi, malzeme kalitesi onları da gördünüz zaten. Onlar hakkında da kimse pek bir şey söyleyemez. Hala eksi yönleri var mı? Yani tabii şimdi premium markalarla bu otomobili karşılaştırdığınız zaman illaki bir şeyleri olacak. Ama kağıt üstünde baktığınız zaman hiç eksiği yok. İşte mesela cam tavanı daha büyük olabilirdi. Ama mutlaka bildikleri vardır. Ya da atıyorum arkada makam perdeleri olabilirdi. Yani aslında küçük detaylar bunlar. Ama onun dışında sürüş, performans, verdiği hisler, viraj girişleri çıkışları, size verdiği güven ve aynı zamanda size verdiği cesaret bence BYD Han'da oldukça yüksek. Yani kısacası tek bir otomobilde her şeyi yapabildiğiniz bir otomobil BYD Han. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Eksik bir şeyler kaldıysa, sürçülisan ettiysek affola. Yine sorularınız varsa otomobille ilgili bana yorum olarak aşağı yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza zaten abone olduğunuzu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz de abone olup özellikle o çan simgesine tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Ama hoşça kal demeden önce Bir noktaya daha değinmek istiyorum. Bu otomobilin bağlanabilirliği de var. Yani siz cep telefonundaki aplikasyondan bu otomobili telefonunuza tanıttığınız zaman telefonla o otomobilin içine girebiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz, uzaktan şarj durumunu görebiliyorsunuz. Yine uzaktan evinizden otomobili açıp soğutabiliyorsunuz, ısıtabiliyorsunuz ya da bıraktınız gittiniz. Gerçi kendi kendine kapıyor ama oldu ya, acaba otomobili kapattım mı deyip tekrar aşağı inip bakarsınız. İşte ona telefondan bakıyorsunuz. Aa, açık unutmuşum deyip basıp kapatabiliyorsunuz. Ya da aynı şekilde aşağı biri geldi. Otomobil uzakta. Abi senin malzeme içeride. Ben arabayı açıyorum. Sen içeriden alırsın diyebiliyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. Otomobili açıyorsunuz. Adam içeri giriyor. Alıyor malzemeyi. Tamam diyor. Basıyorsunuz, kilitliyorsunuz. Ve tabii uzaktan otomobille ilgili bütün verileri de alıyorsunuz. Şarj verisini, batarya verisini vesaire vesaire. Sanırım bu kadar yeter. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.